Baba hadi.
Oğlum, bu nedir?
Baba, o bir kuş.
Oğlum, bu nedir?
Baba, o kuş dedim ya.
Oğlum, bu nedir?
Baba, o kuş dedim ya sana, anlamıyor musun?
Oğlum, bu nedir?
Baba sana kaç defa söyledim o kuş diye. Yeter artık. Bir kitap okutturmadık.
Oku oğlum, oku da anla.
Bu ne? yirmi beş Şubat bin dokuz yüz seksen üç. Oğlum Yusuf dünyaya geldi. Bugün dünyanın en mutlu insanı benim. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen üç. Oğlum bugün bana ilk defa gülümsedi. O gülünce dünyalar benim oldu. otuz Aralık bin dokuz yüz seksen üç. Oğlum bugün üşütmüş, hasta. Çok bir şey yok ama yine de o öksürdükçe canım gidiyor. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz seksen beş. Oğlum iki yaşında. Beraber parktayız. Artık etrafını tanımaya çalışıyor. Parkta gördüğü bir kuşun ne olduğunu yaklaşık kırk defa sordu. Her defasında bıkmadan usanmadan gülerek cevap verdim. Benim canım oğlum, seni çok seviyorum. Sen bizim için dünyanın en değerli varlığısın. Baba, babacığım, affet beni baba.
Tamam oğlum, tamam, babayla uğraşma oğlum, böyle şeyler.
Eğer izlediğinizden memnun kaldıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer zaten aboneyseniz beğen, yorum yap, paylaş, bize destek olun. Takipte kalın.